Merhaba arkadaşlar. Her ay klasikleşen engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alınabilen en pahalı otomobiller videosuna hoş geldiniz. Biliyorum araç piyasasına çok kızgınsınız. Hem araç bulmak çok zor hem de sürekli artan fiyatlardan dolayı Ö T V muafiyetli araç bulmak zor. Yine de araçların güncel fiyatlarını ve güncel resmi Ö T V muaf fiyatlarını merak eden arkadaşlarımız için bilgi amaçlı bu videoları yapmaya devam edeceğim. Çünkü hep söylüyorum, araçlar az olsa da bulan arkadaşlarımız var. Video paylaşmadığım zaman özel mesaj çekip hocam otomobil videolarınızı da görmek istiyoruz. Şu aracı bulduk fakat indirimli fiyatını bilmiyoruz diyorsunuz. Araçların net Ö T V indirimli fiyatlarını bilin ki bayiler ekstra yüksek rakam isterlerse dolandırılmayın arkadaşlar. Standart olarak her ay iki video yapıyorum otomobiller hakkında. Engelli raporuyla alınabilen en pahalı otomobiller ve en ucuz otomobiller diye. Şimdi en pahalı otomobillere, yarın da uygun fiyatlı otomobillere bakacağız. Listemize başlayalım. Citroen C dört. Citroen C dört'ün Ö T V muafiyetli olarak alınabilen tek modeli var. O da manuel vitesli başlangıç paketi olan Feel bir nokta iki PureTech. C segmenti benzinli S U V'nin turbo motoru ortalama dört nokta yedi litre gibi düşük bir yakıt tüketimine sahip. yüz beygir gücündeki otomobil saatte maksimum yüz seksen dört kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on iki saniyede ulaşıyor araç. Ayrıca aracın bagajı da üç yüz seksen litre. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz on beş bin T L. Ö T V muafiyeti satış fiyatı da beş yüz dokuz bin T L'ye denk geliyor. Citroen'in Temmuz ayı için fiyat güncellemesini bekliyoruz ayrıca. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Citroen C üç Aircross. Citroen C üç Aircross'un tüm modelleri Ö T V muafiyetine giriyor an itibariyle. En dolu paketi Shine bir nokta iki Temmuz fiyat güncellemesinden sonra Ö T V muafiyetinden çıkacak ama büyük ihtimalle. Biz giriş paketi olan Feel bir nokta iki PureTech modeline bakalım. Otomatik vitesli B segmenti benzinli S U V'nin yüz otuz beygir gücündeki motoru ortalama beş litre yakıt tüketiyor fabrika verilerine göre. Bu yakıt tüketimi oranlarını tamamen fabrika verilerine göre veriyorum. Son kullanıcılar ortalama bir ila iki litre daha fazla yakıt tükettiğini belirtiyor araçların. Bunu da dikkate alın arkadaşlar. Aracın maksimum hızı yüz doksan beş kilometre ve sıfırdan yüze dokuz nokta iki saniyede ulaşıyor araç. Temmuz ayı liste satış fiyatı sekiz yüz yetmiş beş bin T L. Güncel Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz seksen yedi bin T L. Volkswagen T-Cross. T-Cross'un da an itibariyle Ö T V muafiyetli olarak satılan tek modeli manuel vitesli başlangıç paketi olan Life bir sıfır. B sınıfı benzinli S U V'nin yüz on beygir gücündeki motoru ortalama dört litre yakıt tüketiyor.
Aracın maksimum hızı yüz seksen dokuz kilometre. Sıfırdan yüze hızlanması da on nokta sekiz saniye alıyor. Bagaj hacmi üç yüz seksen beş litre olan T-Cross'ta sürüş destek sistemlerinin çoğu da mevcut. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz yirmi sekiz bin T L. Ö T V muafiyetli güncel satış fiyatı da beş yüz on altı bin T L'ye denk geliyor. Volkswagen Taigo. Taigo'nun da Ö T V muafiyetli olarak satılan tek modeli manuel vitesli başlangıç paketi olan Life bir sıfır. B sınıfı benzinli S U V'nin doksan beş beygir gücündeki motoru ortalama dört nokta altı litre yakıt tüketiyor arkadaşlar. Araç maksimum yüz seksen üç kilometre hız yapabiliyor. Sıfırdan yüze on bir nokta bir saniyede ulaşıyor araç. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz seksen iki bin T L. Güncel Ö T V muafiyetli resmi satış fiyatı da beş yüz kırk altı bin T L'ye denk geliyor. Volkswagen Golf. Golf'ün an itibariyle Ö T V muafiyetli olarak satılan tek aracı manuel vitesli modeli olan Impression bir nokta sıfır. C sınıfı hatchback kasa benzinli otomobilin yüz on beygir gücündeki motoru saatte maksimum iki yüz iki kilometre hız yapabiliyor ve araç sıfırdan yüze on nokta iki saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta dört litre olan aracın bagaj hacmi de üç yüz seksen litre. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz kırk beş bin T L. Güncel Ö T V muafiyetli resmi satış fiyatı da beş yüz yirmi beş bin T L. Nissan Juke. Nissan Juke'un Ö T V muafiyetli satılan tek modeli bulunuyor. O da Tekna bir nokta sıfır düz vites modeli. B sınıfı S U V aracın yüz on beş beygir gücündeki motoru ortalama beş nokta bir litre yakıt tüketiyor arkadaşlar. Araç maksimum yüz seksen kilometre hız yapabiliyor saatte ve sıfırdan yüze on nokta yedi saniyede ulaşıyor. Juke'un bagaj hacmi de dört yüz yirmi iki litre. Bu ay içinde Juke bir zam daha görürse Ö T V muafiyetinden çıkacak maalesef. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz altmış iki bin T L. Güncel Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz otuz beş bin T L. Hyundai Elantra. Elantra'nın da Ö T V muafiyetli olarak satılan tek modeli, başlangıç modeli olan Style bir altı C sınıfı sedan bir araç. Aracın yüz yirmi üç beygir gücündeki motoru ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araç saatte maksimum yüz doksan yedi kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on nokta altı saniyede ulaşıyor. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz on bin T L. Güncel Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz altı bin T L.
Renault Megane. Renault Megane'ın Ö T V muafiyetli olarak alınabilen iki modeli bulunuyor. Joy bir nokta üç ve Joy Comfort bir nokta üç. Biz Joy bir nokta üç modeline bakacağız. Bu model C segmenti benzinli sedan kasa bir araç. Manuel vitesli otomobilin yüz kırk beygir gücündeki motoru saatte iki yüz beş kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze dokuz nokta altı saniyede hızlanıyor araç. Ortalama beş nokta yedi litre yakıt tüketen Megane'ın beş yüz üç litre bagajı var ayrıca. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz üç bin T L. Güncel Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz iki bin T L'ye denk geliyor. Toyota Corolla Vision bir nokta beş Multidrive S C segmenti sedan kasa benzinli bir otomobil. Aracın yüz yirmi beş beygir gücündeki motoru ortalama altı nokta bir litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz yetmiş bir litre olan otomobilde yokuş kalkış desteği, hız sabitleme sınırlama gibi sürüş destek sistemleri de mevcut. Corolla saatte yüz doksan kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on bir nokta beş saniyede ulaşıyor. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz yirmi bin T L. Güncel Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz on iki bin T L. Hyundai Kona Style bir nokta sıfır. B sınıfı benzinli S U V'nin yüz yirmi beygir gücündeki motoru saatte maksimum yüz seksen kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze araç on bir saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobilin ortalama yakıt tüketimi altı litre. Temmuz ayı liste satış fiyatı sekiz yüz altmış beş bin T L. Güncel Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz seksen bir bin T L. Seat Arona Style bir sıfır D S G modeli otomatik vitesli B sınıfı S U V kasa bir araç. Aracın yüz on beygir gücündeki motoru saatte maksimum yüz doksan kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on nokta sekiz saniyede ulaşıyor. Arona'nın yakıt tüketimi ortalama dört nokta sekiz litre, bagaj hacmi de dört yüz litre. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz otuz bin T L. Güncel Ö T V muafiyeti satış fiyatı da beş yüz on yedi bin T L. Honda City. City'nin iki modeli de Ö T V muafiyetiyle alınabiliyor. Biz daha üst model olan Executive modeline bakacağız. B segmenti sedan otomobilin yüz yirmi bir beygir gücündeki motoru maksimum yüz doksan sekiz kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze araç on nokta beş saniyede ulaşıyor. Araç ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi de beş yüz on dokuz litre. Gördüğünüz gibi City'nin devasa bir bagajı var. Temmuz ayı liste satış fiyatı dokuz yüz yirmi dört bin T L. Güncel Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz on dört bin T L'ye denk geliyor. Bunların dışında Citroen C dört X, Kia Ceed, Skoda Kamiq, Skoda Scala, Toyota Corolla Hatchback gibi araçlar da Temmuz ayı itibariyle Ö T V muafiyetli olarak alınan otomobillerden.
Bu otomobillerin çoğunu Ağustos ayında Ö T V muafiyetiyle alamayacağız. Zaten piyasada araç bulmak çok zor. Bir de resmi olarak muafiyetten çıkacak olmaları Ö T V muaf araç almayı maalesef imkansız hale getiriyor. Veya insanları daha kötü araçları daha fazla paralarla almaya itiyor. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım, tekerinize taş değmesin.